Evet arkadaşlar, Matematik Doktoru'na hoş geldiniz. Ben Mustafa Bahçeci. Geometri derslerini sizlerle beraber işleyeceğiz. İlk başta doğruda açılarla başlıyoruz. Çok basit ve çok güzel bir konu. Kısım kısım özelliklerimiz var. İlk başta özelliklerimizden başlıyoruz. Açı çeşitleri. Dar açı, dik açı, geniş açı olarak 3 tane açı çeşidimiz var. İlk dar açıdan başlıyoruz. 90 derecenin altında olan açıların hepsi dar açı olarak adlandırılıyor. Yani bu açımıza biz alfa dersek alfamız muhakkak 90 dereceden küçük olmak zorunda. Ve buna biz ne diyoruz? Dar açı adını veriyoruz. İkinci özelliğimizde ise dik açı adı üstünde dik olarak gösteriliyor ve kesinlikle 90 dereceye eşit olmak zorunda. Geldik üçüncü özelliğimize. Geniş açı olarak adlandırdığımız açı yine alfa dersek kesinlikle 90 dereceden büyük olmak zorunda. Yeni özelliklerimize geçiyoruz. Ters açı. Ters açı ne demek? İki kesişen doğrunun oluşturduğu açımıza biz bir tanesini alfa dersek onun gördüğü simetri olarak da düşünebiliriz. Simetri açısı da ne olmak zorunda? Alfa olmak zorunda. Diğer özelliğimize geçiyoruz. Yöndeş açı. Yöndeş açımız nasıl oluyor? Şimdi yine paralel iki tane doğrumuz var. Biz bunlara D1, D2 doğruları diyelim. Şu işaret arkadaşlar paralellik işareti. Sorularda bu şekilde doğrunun üzerinde ok görürseniz bilin ki paralellik olduğunu gösterir. Veya aynı şekilde iki çizgi yan yana olduğu zaman bu da bir paralellik işaretidir. Devam ediyoruz. Şimdi ben bu açıya alfa dersem aşağıya inen doğruyu görüyoruz. Veya yukarıya çıkan doğrumuz. Şimdi bunun yaptığı diğer alttaki D2 doğrusuyla olan açımızda ne olmak zorunda? Kesinlikle alfa olmak zorunda ve biz açılara yöndeş açılar diyoruz. Diğer özelliğimize geldik. İç ters açılar adlandırdığımız. Şimdi bakıyoruz. Bu açımız bizim alfa olsun. Şimdi bu özellikte gördüğümüz üzere burası da alfa olmak zorunda değil mi? Yöndeş açı olduğundan dolayı evet. Ve aynı şekilde ters açının özelliğinden de görüyoruz. Şöyle kapatırsak aynı şekil var. Ve burası da ne olmak zorunda? Alfa olmak zorunda. Bunlar da ne oluyor? İç ters açımız oluyor. Şimdi geldik önemli özelliklerden bir tanesine, Z kuralı. Neden Z kuralı? Çünkü burada kırmızı kalemle gösterelim. Şöyle bir gizli Z'nin olduğunu görüyoruz. Sorularda genelde bunu gizlerler, belli olmaz. Ben şimdi belli ediyorum. Bu açıya alfa dersem Z kuralından dolayı ne olacak? Bu açıda alfa olmak zorunda. Hemen başlığımıza ne yazıyoruz? Z kuralı adını veriyoruz. Geldik diğer tarafa. Bu benim en sevdiğim özelliklerden bir tanesi. Şimdi bu doğrulara D1, D2 doğruları diyelim. Tabii ki diğer özelliklerde de sağlaması için muhakkak bu D1, D2 doğrularının birbirine ne olması gerekiyor? Paralel olması gerekiyor. Sorularda yan kısımda verilen özelliklerde bizzat bunu görebilirsiniz paralellik uygulaması olarak. Şimdi özelliğimize geri dönüyoruz. D1, D2 doğruları birbirine paralel ise bu açı alfa, bu açıya beta dersem iki paralel doğru arasındaki açıların toplamı muhakkak bize 180'i vermesi gerekiyor. Eğer ki vermezse bilin ki bir yerde yanlışlık yapmış olabiliriz. Diğer sevdiğim özellik M kuralı. Görüyoruz, yine kırmızı kalemle gösterelim. Gizli bir Z kuralında olduğu gibi burada da M var. Yan yatmış, sağ tarafa yatmış bir M var. Şimdi ben bu kolların oluşturduğu açılara alfa, beta dersem bu gördüğümüz açı var ya, bu gördüğümüz açı alfa artı beta'nın toplamı olmak zorunda. Bu özellik güzel bir özellik. Lütfen bunu unutmayalım. Şimdi diğer bir özelliklerimize geçiyoruz. Zigzag kuralı. Buraya yine yazıyorum. Genelde biz geometricilerin kullandığı özellik ismi olarak zigzag diyoruz. Şimdi bu açı alfa, bu açıya beta, bu açıya teta, bu açıya gamma, bu açıda ne olsun? Hadi y açısı olsun. Şimdi aynı yöndeki açılar hangileri? Aynı yöne bakan alfa açısı, teta açısı ve y açısı. Bunların toplamı alfa artı teta artı y eşittir diğer yöne bakan açıların toplamına eşit olmak zorunda. Yani alfa artı teta artı y açısı eşittir beta artı gamma açısına eşit. Ne zaman geçerli bu özellik? Tabii ki D1, D2 doğruları birbirine paralel olduğu zaman kesinlikle geçerli. Eğer ki paralellik yoksa bu işlem geçersizdir arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edelim. Yine bir D1, D2 paralel doğruları var elimizde. Ve bunların arasında oluşturulmuş açılar var. Alfa, beta, teta açıları diyelim. Şimdi bu özellik bize neyi sağlayacak? Paralel doğruların arasındaki açıları biz daha deminki özellikte ne demiştik?
Burada 180 olmak zorunda. Bunu aklınıza getiremiyorsanız şöyle düşünebilirsiniz. İki tane açı iki paralel doğru arasında 180 derece ise 3 tane açı iki paralel doğru arasında olduğunda bir açı eklendiğinde 180 derece arttırın. Yani burada alfa artı beta artı teta ne olmak zorunda? 360 derece olmak zorunda. Hemen yan özellikte geliyoruz burada. Alfa, beta, teta, gamma dediğimiz zaman bunlar tabii ki birbirine ne? Paralel doğrular. Paralel olmadı mı bu işlem geçerli değil. Lütfen buna dikkat edelim. Az önce ne dedik? Bir açı arttı, 180 arttı. Şimdi 1, 2, 3, 4 açı var. 180 arttırırsak demek ki alfa artı beta artı teta artı gamma ne olacak? 540 derece eşit olacak. Aynı şekilde 5 tane açı varsa ne yapıyoruz? 540'a 180 derece ekliyoruz. Şimdi geldik diğer özelliğimize. Paralel iki doğrumuz var bizim. Yine bunlar D1, D2 doğrularımız olsun. Eğer ki D1 paralel yine D2 ise ne demiş bize? X artı 180 eşittir A artı B. Şimdi bu şekli bizim aklımızda tutmamız ilk başlarda birazcık zor olabilir. Hemen ispatını yapalım. Neden X artı 180 A artı B'ye eşit? Şimdi ben bu D1, D2 doğrularına paralel bir tane D3 doğrusu alıyorum. Ne demiştik? İki paralel doğru arasındaki açı 180'e eşit değil mi? Yani A açısıyla buradaki açı 180'e eşit olmak zorunda. O yüzden ben buraya ne diyorum? 180 eksi A diyorum. Aynı şekilde burada da D2 D3 doğrusu birbirine paralel. B açısıyla bu açı bir toplamı 180'e eşit olmak zorunda. Buraya ne diyorum? 180 eksi B diyorum. Peki bu D3 doğrusunun oluşturduğu bu açı, bakınız bu açı 180 derece olmak zorunda değil mi? Kesinlikle evet. Yani 180 eksi A artı X artı 180 eksi B'nin toplamı neye eşit? 180'e. 180'ler gitti. Eksi A'yı bu tarafa atıyorum. Eksi B'yi bu tarafa atıyorum. 180 artı X eşittir ne oldu? A artı B oldu. Ve geldik kalem kuralı. Benim sevdiğim özelliklerden bir tanesi. Neden kalem kuralı diyoruz? Bakınız şurada kalem gibi bir şekil oluşuyor. Buna lütfen dikkat edelim. Buradaki kural da alfa ile beta'nın toplamı eşittir her zaman x'e eşit. Bu da nasıl ispat ediliyor? Şimdi ben yine bunlara paralel D1, D2 doğruları diyorum. Çünkü paralel olmadığı sürece bu kurallar kesinlikle geçerli değil.
Paralel D1 D2 doğrularında ben tam x'i bölecek şekilde ortadan ikiye bölüp bölmeyeceğini bilmiyorum, bu sorulara bağlı. D3 doğrusu alıyorum paralel. Az önceki gördüğümüz özellikten dolayı bu açı alfa ise bu açı da alfa değil mi? Kesinlikle alfa. Bu açı beta ise bu açıda ne olacak? Beta olmak zorunda. Gördüğümüz üzere alfa artı beta x'e eşit. Birkaç tane örneğimiz var. Onlara geçelim hemen. Kırmızı kalemi alıyorum elime. Ne demiştik? İki paralel doğru arasında biz bunlara D1, D2, D3 paralelleri diyoruz. İki paralel doğru arasındaki açıların toplamları neye eşitti? 180'e. Şimdi bu açıya ben ne diyeceğim? 180'e tamamlaması için 55 derecelik açı gelecek. Şimdi açıortay var. Yani bu açılar eşit. O zaman bu da 55 derece olmayacak mı? Evet. Toplam ne oldu bu açı? 110 derece. Yine D1 ile D3 doğrusu birbirine paralel. Ne yapıyoruz? O yüzden x açımıza 180 yapması için 70 dereceyi yazıyoruz. Evet, ikinci örneğimizden devam ediyoruz. Şimdi bize belli başlı özellikler vermişti ilk başta sorularda. İkinci sorumuzda da yine paralel özelliği veriyor. Yani D1 D2 doğrusu birbirine paralel. Ne demiştik? Gizli bir M kuralı olabilir sorularda. Burada bakınız görüyoruz. Gizli bir M kuralı var. Bu sefer sola yatmış bir M kuralı. Şimdi bu açıyı 180'e tamamlamak istersen ben buraya 50 yazmak zorundayım değil mi? M kuralında da neydi? X açısı ile 50 derecelik açının toplamı neye eşitti? 85 dereceye. Bu yüzden x'imiz ne oluyor? 35 derece gelmiş oluyor. Üçüncü sorumuzda da yine paralellik vermiş. Biz bunlara D1, D2 doğruları diyoruz. Ve bu doğrulara paralel yeni bir D3 doğrusu çekiyorum ben. Ne dedik? İki paralel doğru arasındaki açıların toplamı daima 180 derece olduğundan dolayı bu açımız 70 derece olmuş oluyor. Yine devam ediyoruz. D1 ve D3 doğruları da birbirine paralel. O yüzden x artı 65 artı 70 neye eşit olmak zorunda? 180'e. X artı 135 180 ise x'imiz buradan ne gelmek zorunda? 45 derece gelmek zorunda. Dördüncü soruya giriyoruz. Bakıyoruz zigzag kuralı gibi değil mi? Evet, kesinlikle zigzag kuralını uygulayacağız. 140'ı 180'e tamamlamak için ne yapıyorum bu açıya? 40 derecelik bir açı yazıyorum. Geldim. Bu açı x, bu açı 40. Bu açıya ne diyeyim ben? Alfa diyeyim. Bakın burada bir paralellik yok mu? Vermiş soruda bize. Evet. Z kuralından dolayı burası da alfa olmayacak mı? Çok güzel. Yani Aynı yöne bakan açılar 40 ve alfa. Onların toplamı eşittir. Diğer yöne bakılan alfa ve ne olacak? X'in toplamı. Alfalar gitti mi? X'imiz ne geldi? 40 derece gelmiş oldu. Devam ediyoruz 5. sorudan. Eşit açılar vermiş bize ve paralel doğru vermiş. Bakıyorum, bak Z kuralını görüyor muyuz? Evet. Çok güzel. Z kuralı var. Bu açı 50 ise bu açı ne oldu? 50. Burası da 50. Gizli bir M kuralını görüyor muyuz? Bence gördüğünüzü hissediyorum. 50 ile 30'un toplamı neye eşit? Tabii ki de X açımıza eşit olmak zorunda. Ve son sorumuza geliyoruz. MAOC eşittir 140 demiş. Şimdi bu M ne? Arkadaşlar şuraya yazıyorum. Lütfen dikkat edin. Eğer ki bir üçlü harf görürsek ve başında M var ise bu muhakkak açıdır. Açı kastettiği yerde ortadaki kısımdır. Yani benim AOC açımı görüyor muyuz? Bakın burası. AOC. Neymiş? 140. 140 ise ben buraya ne yazacağım? 140 eksi x. Neden? Toplamları 140 yapmak zorunda. Diğer açıya geldim. BOD. BOD de şurası değil mi? Evet. 125 ise burası da ne olmak zorunda? 125 eksi x olmak zorunda. Bu üçünün toplamı neye eşit? Tabii ki de 180 dereceye eşit. 140 eksi x artı x artı 125 eksi x eşittir 180. X'ler gitti. 140 artı 125 265 eksi x eşittir 180 mi? Bunu bu tarafa atıyorum. Eksi olarak geçiyor. Bunu bu tarafa atıyorum. Artı olarak geçiyor. 265 eksi 180 ne eşit? X'e. Buradan x'imiz ne gelecek bizim? Tabii ki de 85 derece. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde üçgende açılardan devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.